Merhaba küçük hanımlar ve küçük beyler. Bir hikayemi daha sizler için seslendirdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İşte hikayemiz. Kardelen Çocukları. Karın lapa lapa yağdığı bir gündü. Pencereden dışarıya bakanlar beyaz örtüyü görmüştü. Dışarı çıkıp karla oynamak çok güzel olurdu. Kabanlar, botlar, bereler, eldivenler giyildi ve atkılar takılmıştı. Dışarı çıkma zamanı gelmişti. Kardeşler, arkadaşlar birbirlerine seslendiler. "Haydi kar topu oynayalım" diye hep bir ağızdan bağırdılar. Kar atma oyunu ve top oynandı, ip atlandı. Arkadaşlar, topu ve ipi bırakalım. Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Gözlerini siyah zeytinden yapalım, bere ve atkıları unutmayalım. Çubukları alalım, çabuk olalım. Kediler atkıyı ve köpekler çubukları getirmişti. Kedi ve köpeklerle kardan adam yaptılar, üşümesin diye beresini ve atkısını taktılar. Kızlar kar çiçeklerini görünce "Kardelenler açmış" diye bağırmışlardı. Bu şehrin kışın açan çiçekleriyle bilinirdi. İsmi de kardelen. Kardelenler pembe, mavi, beyaz, sarı açardı. Kar topuyla çuha çiçekleri de açtığı zaman beyaz örtü rengarenk olurdu. Kızların sesini duyan büyükler de aşağı indiler. Rengarenk çiçekleri görmek güzeldi. Akşama kadar çocuklarla oyunlar oynandı. Çocuklar ve büyükler yoruldu. O gün herkes çok güzel vakit geçirmişti. Nedendir bilinmez ama Kardelen şehrine uzun bir süre kar yağmamış ve kar çiçekleri solmuştu. Üstelik yağmur da az yağdığı için ormanları da kurumuştu. Bu durumu gören çocuklar üzülmüştü ve çöl bir şehir istemiyorlardı. Erklik çocukları dünyayı merak ediyordu. Dünya nasıldı, insanları nasıldı, çocukları nasıl oyun oynuyordu? Umay ile Kayra da dünyayı merak edenler arasındaydı. Erklik gezegeni dünyadan ileri teknolojiye sahipti. Uzay araçları vardı, yakın gezegenlere gidip geliyorlardı. Umay ve Kayra bunu biliyordu. Onlar uzay araçlarıyla gidip dünyayı görmek istiyordu. Erklik gezegeni mavi ladin ormanları ile kaplıydı. Erklik insanların evi bu ormandaydı. Umay ile Kayra da bu evlerden birinde yaşıyordu. Umay bağırdı. "Kayra, ben ormana gidiyorum. Saklambaç oynayalım mı? Ne dersin?" "Tamam, geliyorum. O zaman saymaya başlıyorum. Birden 20'ye kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 19 ve 20.
Sağım solum sobe, bulamayan ebe. Umay ile Kayra Mavi Ladin ormanında saklambaç oynamış ve yorulmuştu. Akşam olmuş ve onlar eve gelmişti. Anne ve babalarıyla yemeklerini yediler, yemek masasında günlerinin nasıl geçtiğini anlattılar. Balkona çıktılar, dünyayı merak ettiler, teleskopu alıp dünyayı izlemeye başladılar. Umay ile Kayra dünyayı seyretmeyi severdi. Okulda gezegenleri öğrenmiş, dünya mavi ışık yaydığı için mavi gezegen demişlerdi. Bu gezegen mavi görünüyor. Acaba bizim gezegenin rengi nedir? Benim öğretmenim sarı demişti. Erklik sarı ışık yayıyormuş. Ben mavi gezegeni çok merak ediyorum. Keşke uzay aracımızla uçup mavi gezegeni görebilseydik. Evet, bu iyi bir fikir. Ben de merak ediyorum mavi gezegeni. Çocukları nasıl, bizim gibi oyun oynuyorlar mı? Umay ve Kayra bu konuşmadan sonra odalarına geldiler. Mavi gezegeni düşünerek uykuya daldılar. Ertesi gün Umay ile Kayra dünyada uzun bir süre kar yağmadığını, kar çiçeklerinin solduğunu ve üstelik yağmur da az yağdığı için ormanların kuruduğunu öğrendiler. Bu durum için herkesin çok üzgün olduğunu duydular. Erklik gezegeni insanları uzay araçlarına sahipti. Erklik insanları mavi gezegene yardım etmek için uğraşıyorlardı. Uzay araçları hazırlandı, yardım malzemeleri konuldu. Umay ile Kayra da mavi gezegene gidip yardım etmek istiyorlardı. Biz hayvan olarak mavi gezegene gidebiliriz. Hem çocuklar bizi çok sever. Kayra ben mavi köpek olurum, Umay sen de kahverengi zürafa olursun. Böylece yardım edebiliriz. Değişim kutularımızla biz bunu yapabiliriz. Uzay araçlarımızla mavi gezegene gidip yardım edebiliriz. Umay ile Kayra fikirlerini söyledi. Herkes yardım etmek için hazırdı. Uzay araçları hazırlanmış ve yola çıkmak için bekliyorlardı. O gece Umay ile Kayra'nın gözüne uyku girmedi. Çünkü mavi gezegeni yani dünyayı görmek için sabırsızlanıyorlardı. Üstelik insanlara yardım etmek için heyecanlıydılar. Sabah oldu ve görevliler uzay araçlarına bindiler. Tabii ki Umay ile Kayra da. Uzun bir yolculuktan sonra uzay araçları mavi gezegene geldi. Değişim kutuları açıldı. Önce kutudan Kayra ve sonra Umay çıktı. Kayra ve Umay şaşırdı. Çünkü Kardelen şehri toz ve duman içindeydi. Bu toz ve dumanın içinden Kayra Umay'a seslendi. Bak çocuklar var. Haydi oraya doğru koşalım. Koş Umay koş. Kimi tohumları getiriyor, kimi suyu kovalara dolduruyor ve kimi kovaları taşıyordu. Herkes canla başla çalışıyordu. Küçükler büyüklere ve büyükler de küçüklere yardım ediyordu. Hepsi bir takım gibi hareket ediyordu. Umay ile Kayra, Kardelen şehrindeki insanların birlikte hareket etmesini gördüler.
Kardelen tohumları geliyor Kayra. Hadi bir çukur aç. Ben de tohumları ekeyim. Kartopu ve çuha tohumlarını unutma. Sırayla ekelim. Kardelen, kartopu ve çuha tohumları yeniden ekildi. Zaman geçti. Kardelen şehrine karın yeniden yağmasıyla büyük küçük herkes neşeyle aşağı indi. Çiçekler her yerdeydi. Umay ile Kayra Erklik gezegenine doğru sevinçle yola çıktılar. Erklik gezegenine geldiler, insanların dayanışmasını anlattılar. Birlikten kuvvet doğar dediler. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.